Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda Araş var. Arkadaşlar hemen yazalım video diye kaç like gelecek. Klasik yani. Hemen video kaç kaç like. Kanka beş. Arkadaşlar like yazmadan kanka beş diyorum. Tamam. Arkadaşlar bu video beş like gelirse aslında video daha çok gelecek. Evet.
Abi.
Arkadaşlar şalak oyuna. Arkadaşlar bu arada canınız çekmişim bir şey yiyorum.
Ama.
Ama söylemeyeceğiz.
Ama.
Evet, nasıl oynayacağım hem yerken?
Babam.
Arkadaşlar Araş neden oynamıyor ya? Hı. Şöyle birazcık şişi kışalım.
Abi.
Birazcık da açalım. Birazcık da kışalım. Al sen oradaki kutuyu al.
Ama abim. Abi amam.
Oo. Güçlenmiş. Arkadaşlar şöyle olayım.
Nene. Abi abi anne anne baba.
Arkadaşlar çocukların çok seveceği bir şey ve yazda yenir.
Aha.
Çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar dayanamayacağım, şu an dondurma yiyoruz.
Aha.
Arkadaşlar ve tekrar oyunu demiyorum.
Amam.
Ne oldu be? Arkadaşlar ne olduğunu alabiliyorum. Heh.
Sen tutsana. Tut.
Tamam.
Ama yeme.
Adamı.
Hayır yeme. Hayır.
Adamı.
Tut. Sadece tut. Tamam.
İçeri geçsenize oğlum.
Burada video çekiyorum o yüzden.
Ama abi.
Bırak onu. Dondurma ne ya ondan sonra? Çocuğunki eriyor.
Ha? Bu benim.
Eriyor ama gel. Gel sen de.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda öldürüyoruz. Ah be. Ya. Arkadaşlar küfür neden yazıyorlar ya? Ben neyse boş verin. Okumayı bilenler sadece okuyabilsin. Ben o ne ya? Cidden böyle bir ad olmaz. Aynen sen olsun. Aynen. Arkadaşlar bakın bu. Bakın. Aynen sen olsun. Hayır. Lan. Ben Pro Berat. Hı? Hemen vurduk vurduk. Vurduk. Hadi bir gol atmamız lazım. Hoppala. Hadi onu kırdı. Hadi işte bu. Arkadaşlar şu anda çok güzel oynamamız lazım. Hadi. İşte bu. Arkadaşlar bu arada nerede yaşadığımı size söyleyeyim mi? İlçesini söyleyeyim. Gültepe.
Haritaya bakayım. Tamam. Hemen girelim. Bekle bekle. Sen kostümle giriyorsan ben de bu kostümle girerim. Hemen kıralım. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar az önceki savaş topundaki maçta gördünüz mü? Yani Cin adını ne yapmış? Ben? Neyse boş verin. Ben kim ne ya? Sen Shelly alırsan ben Colt'la iyi oynuyorum kardeş. Arkadaşlar bu arada Colt'la nasıl oynadığımı size göstereyim. Dondurmayı bıraktım. Ya bırakmayayım. Bakın hem hızlı kutu alıyor. Siz hayırdır? Hı? Siz hayırdır? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben Colt'u bin kupa yapabileyim. Yargı dağıtıyoruz yargı. Mega. Hop. Hemen şöyle ultimi geri kapatayım. Geri açayım, geri kapatayım. Arkadaşlar az önceki şarj topundaki modda. Lan dur ben alayım. Lan ben alsaydım. İşte bu.
Arkadaşlar burada siz yedi, e, yedi yükleysiniz. Arkadaşlar sıfır, arkadaşınız da sıfır yükle. Arkadaşınız alsın. Neden biliyor musunuz? Arkadaşınız güçleniyor. Ve siz de güçlü oluyorsunuz. Mesela bakın. Bir çok güzel bin.
Çocukların kısıtlaması kalkmış. Gözün aydın.
Ha?
Ha.
Arkadaşlar şala ay. Arkadaşlar korona günlerinde çocuklamayı kısıtlaması kalkmış. Arkadaşlar bunun şerefine hemen yazalım. Kanka. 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 Arkadaşlar yazdık, çocukların kısıtlaması kalkmış.
Duygu. Duygu.
Evet, havaya çıktı, gördük. Arkadaşlar burada kornet yiyorum. Kornet. Magnum falan yemiyorum. Kornet. Na, Magnum'un aşı şişi hıyar. Arkadaşlar yargı dağıtıyorum.
Ha.
Çocukların kısıtlaması kalkmış.
Bak. Hadi gözün aydın.
Oy. Evet anne video çekiyorum. Kaç like gelir?
Ne gözün aydın?
Videoda diyorum ya çocukların kısıtlaması kalkmış. Oo. Nani çok vuruyor. Of. Şu an arkadaşlar Nani alıyoruz. Arkadaşlar şu anda çok sinirli kornetin içi şutlu ve e, külah, külahı da çikolatalı. Nasıl bir dondurma artık.
Telefonumu verebilir misin?
Tamam anne bu maç bitsin. Arkadaşlar annemin telefonundan oynuyorum. O yüzden annem işleyince alıyor yani.
Yarın sana telefon alacağım ben.
Yemin et.
Yeminle.
Bak bak video şahit. Bak bak kaç kişi izleyecek şahit. Arkadaşlar şahitsiniz. Arkadaşlar burada Nani ile fazla iyi oynayamıyorum. O bu ne ya? İki tane boyu. Arkadaşlar gelelim videonun sonuna. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, like atıp abone olun inşallah Gale ve bütün efsaneviler çıkar. Ve hemen yazalım. B T R Lan dur. B T R. Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Video Video bitiriş. Ne yazıyor yine ya? He he şalak malala. <laughs> Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Ben de siz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi beğenene ve like, abone olun. İnşallah efsane çıkar ve bye bye.